7 Ekim 2023 tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri mottosuyla icra edeceğimiz 4. Olağanüstü Büyük Kongremiz öncesinde geleneksel hale gelen basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan, 4. Olağanüstü Büyük Kongre'nin 7 Ekim 2023 tarihinde Türkiye Yüzyılı için hep yeni hep ileri mottosuyla icra edileceğini söyledi. Çağlayan, çeyrek asırdır 7 genel seçim, 4 yerel seçim, 3 referandum ve 3 Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere toplam 17 kez milletimizin huzuruna çıkıp tümünden zaferle ayrılan AK Parti'nin bu başarılarının arkasına yatan en önemli unsurlardan birinin dinamik kalmayı başarabilmesidir. AK Parti yenilendikçe güçlenen bir dava hareketidir dedi.
14 Ağustos 2001'de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz 3 Kasım 2002'den bu yana girdiği her seçimde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuştur. Yaklaşık çeyrek asırdır 7 genel seçim, 4 yerel seçim, 3 referandum ve 3 Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere toplam 17 kez milletimizin huzuruna çıkıp tümünden zaferle ayrılan partimizin bu başarılarının arkasında yatan en önemli unsurlardan bir diğeri ise dinamik kalmayı başarabilmesidir. AK Parti yenilendikçe güçlenen bir dava hareketi olmuştur. 22 yıldır değişen ve yenilenen dinamik kadrolarla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak taçlandırmakta kararlıyız. Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durarak yenilikçi bakış açımızla daima üreten ve gelişen bir misyon ortaya koymakta ısrarcıyız. Bu kongre sürecimiz de tamamen bu yaklaşıma hizmet edecektir. Hep yeni, hep ileri diyerek kuşkusuz eser ve hizmet politikamızda bir üst lige çıkarmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda önümüzdeki yerel seçimlere güçlü bir kadroyla hazırlanacağız. Kongremizle birlikte milletimizin huzuruna her defasında olduğu gibi ilk günkü aşk ve heyecanla çıkacağız. Böylelikle Cumhuriyet'in yüz akı, Türkiye'nin ortak aklı AK Parti'mizin geleceğe emin adımlarla yürümesini sağlayacağız. Dördüncü olağanüstü büyük kongremizin partimiz ve milletimiz açısından hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Katıldığınız için de tekrar teşekkür ediyoruz.